Yepyeni bir karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Boom Beach'in birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Clash of Clans çekmiştim. Clash of Clans artık yok arkadaşlar. Şimdi Boom Beach'in zamanı arkadaşlar. Herkes neredeyse Clash of Clans oynama. Ben de Clash of Clans'ı çok seviyorum ama pek oynamak istemiyorum. Ben Boom Beach'i daha çok beğeniyorum. Aslında daha çok beğeniyorum da. Bilmiyorum, Clash of Clans bana daha yakın geliyor ama ben Boom Beach kullanmak istiyorum. Arkadaşlar kalem kullanıyorum. Yani elimle hiçbir şey yapmıyorum Boom Beach'te. Kuzenimin hediye ettiği kalem kullanıyorum yani. Şuna saldırmak istiyorum da adam. Hemen şunları biraz iyileştireyim de. Hemen girin şunu. Arkadaşın savunması yani çok aslında kötü. Çok kötü diyemem. Ben şarkının ritminde kalıyorum öyle. Hadi inşallah zayiat yoktur. Hayır. 5. 5 ne lan? 5 ne? Ben pek fazla elmas kullanan biriyim bu oyunda. Şeyi yükseltiyordum. Neydi o? Bu ne lan? Bunun adı ne? Piyade er. Ben bunu asker diyorum da. Abi bu ne ya? Abi çık şuradan, çık şuradan. Bir reklam yapmasan. Arkadaşlar ben bir video durduracağım. Bir işim çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Daha 2 saat sonra mı mıhlayacaksın lan sen? Arkadaşlar bu alev tuzağı çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, en büyük tehlikemiz bu. Bunun için ben bir şey düşündüm. Sağlık şeyini oraya atıp alevin onlara zarar vermesini önleyeceğim. Önceliğim o. Şurada dıt yapacağım. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Hemen birliklerim oluyor. Arkadaşlar yani 50 saniye için ben elmas kullanmayı istemem yani. Zaten yapmam. Timlere de giremiyoruz. 6. seviye karargah istiyor benden. Arkadaşlar bunları kaldırıp odun da yapabilirsiniz yani. Altınız çoksa odununuz yoksa yapacağınız şey kaldırıp odunları da üretebilirsiniz arkadaşlar. Bence çok güzel bir özellik. Şunu da kaldırayım ya. Tamam, birliklerimiz hazır. Evet arkadaşlar, planım şimdi devreye girdi arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz planımı. Abi nasıl? Lan. Abi hayır. Sık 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 sık. Yanlışlık oldu. Gir şuna. Atıyorum lan bir tane daha. Gir lan. Bayağı zayiat oldu arkadaşlar. Abi çık. Çık. Git.
Bu yağmur yağma özelliği de güzel olmuş yani. Ben bu oyunu açıkçası seviyorum yani. Bence kötü bir oyun da değil, güzel de değil. Bildiğim tam olsaydı buraya da saldırırdım. Yani kolaylıkla alırlardı. Tüm elmasımı harcadım yani. Hiç elmasım yok. Dadının 3. seviye geldiğinde bayağı bir araştırma yapıp elmasları toplayacağım. Saldıracağım buraya. Gir abi, gir abi, gir abi. Hayır abi, mayına gitme, mayına gitme, mayına gitme. Mal mısın? Annemin telefonu çaldı. Hayır, iki kişisiniz zaten. Başımız sağ olsun. <laughs> Bakıyorum kim aramış. Yengem aramış. Arkadaşlar Bomb için daha fazla gelmesini istiyorsanız 2 abone olduktan sonra atacağım, çünkü biri abonelikten çıkmış nedense. Evet arkadaşlar, bir abonelikten çıkmış yani tekrar 2 abone ulaşırsak Bomb için yeni bölümünü çekeceğim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Boom Beach bence çok güzel bir oyun yani size de öneririm. Android ve iOS'ta bulabilirsiniz. Buna saldıramam. Hem bildiğim tam olsa bile alamam. Aslında alabilirim sağlık atarak da yani bildiğim tam yok. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bu video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bye.